İslamofobi diyorlar. Halbuki İslam bir merhamettir, İslam şefkattir. Kendinin fobi olmasını görmüyorlar. Bugün İsrail'in Müslümanlara yaptığı zulmü bir fobi olarak görmüyor. İki asır Afrika'dan taşınan insanlar orada nasıl bir köle olarak çalıştırılır, onu bir fobi olarak görmüyorlar. Birinci, ikinci Dünya Harbi'nde yüz milyon insan katledildi, buna fobi demiyorlar. Fakat bunu görüyoruz ki Kur'an-ı Kerim onların nefsani hayatlarına karşı çıktığı için İslamofobi diyorlar. Bugün dünyada bunu görüyoruz. Küffarın Kur'an-ı Kerim karşısında müminlerin kuvvetlenmesi, yeniden birlik, beraberlik içinde eski haşmetli zamanla dönme ihtimali karşısında nasıl öfkelendiğini görüyoruz. Gazze'de, Suriye'de, Myanmar'da, İslam dünyasının birçok beldede bugün kanı bulandı. Haçlı ruhu hortladı. Kur'an sayfalarini yakıyorlar. Kur'an hakikatlerine cevap veremeyince aciz bir şekilde onun kağıdını yakıyorlar. İslamofobi diyor, yani İslam korkulacak bir şey gibi göstermeye çalışıyorlar. Gazze'de yapılan zulümlerden dolayı Yahudi terörü denmiyor. Hitler'in yaptıklarından fobi denmiyor. Ama huzur ve saadet dinine İslam'a fobi demeye kalkıyorlar. Efendimiz bir ağacın şiddetle silkelenmesine razı olmadı. Bir anne kelbin rahatsız edilmesine razı olmadı. Mekke fethine giderken orduyu karşı taraftan geçirin, yavrunu emziren kelbi rahatsız etmeyin buyurdu. İslam bir nezaket dinidir, bir zarafet dinidir. İslam bir adalet tevzi eden bir dindir. Buna rağmen niye ona fobi diyorlar? Çünkü onların nefsani ardından zulüm ve haksızlığına İslam mani oluyor. Bilhassa Gazze hadisesi bu hususu ortaya bariz şekilde döktü. Velhasıl bunları yapanlar hep ilim ehli. Fakat zahiri ilim, ahiret ilmiyle mezcedulmadan fayda yerine zarar veriyor. Bugün de bunu görüyoruz. Maneviyetten uzak, dünyevi eğitimlerle yetişenler maalesef zalim oluyor, affeden aygırlaşıyor ve zalimi destekliyorlar. Bir kısmı da ancak sessiz kalıyor. Boykotla da alay ediyorlar. Evlatlarımızı bu feci halden muhafaza etmemiz zaruri. Onların zalimlerden yana olmasına, mazlumlara bigane kalanlardan olmasına göz yummamamız icap eder.